Ayşe Hatun'u veririm. Ama onun dışında dışarıda serseri gibi gezerseniz Ayşe'nin suratını göremezsin bunu.
Ayşe Mayşe boş ver. İsimden kaybediyor zaten.
<laughs>
Biz gidelim gidelim.
Allah belanızı versin sizin ya. <laughs>
Öyle.
Hadi yanaş. Kapat gözünü kapat.
İşimde gücümde bir insanım. Demirciyim ben.
Hadi oradan düzen bak.
La Luna büyük fırsatı kaçırdın seni gerizekalı.
Hadi hadi.
Sen de ne kulağına fısıldıyorsun amına koydum gerizekalısı.
Kara Murat. Sağır olduğunu biliyorduk zaten.
La git özür dile lan, özür dile lan kadından.
Dur bakalım bu atı kaça?
Ne
Dur bakalım
Özür dile.
kadınmış arkadaş ya.
sen atı kaça?
Arkadaş ya. Çağıracağız kadın, bekle.
Yine görüşürüz inşallah.
Eve çağıracağız.
Sana güzel bey buluruz sen merak etme.
La bu ne diyor?
Oğlum kara olan sen ne anlatıyorsun ya? Kara olan.
Atı kaça satıyorsun atı?
Atı satmıyorum birader.
Ha peki madem.
Gel 400 400 tamam gel gel gel.
Aynen aynen alırım ben.
Ben işe gideceğim o hatta gel. İşim var. Ah.
Ayşe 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 Ayşe.
Ah Kara Murat. Ah Kara Murat.
Ya sen ne anlatıyorsun abi ya?
Evet ya.
Kadın şeyde yaşıyordur. Sarayda yaşıyor var ya, bizim hayatımız kurtulur oradan he.
Evet ya. Hep Kara Murat yüzünden.
Ya ne yapıyorsun ya?
Kıskanıyor bu beni.
Ya gel git.
Kıskanıyor.
Git ayaklarına kapan git.
Kıskanıyor bu beni.
Git ayaklarına kapan, ayaklarına, ayaklarına ayaklarına sür.
La gel ayaklarına kapan. La koş. Hızlı sür lan. Hızlı sür atını.
Hızlı sür atı, hızlı hızlı.
Bana da silah lazım ha.
Eşek kafalı.
Gelin gelin kardeşlerim.
La hızlı sür lan. Lan ben senden hızlı koşuyorum at haline ipne.
Neler diyorsunuz? Bre gafiller.
Mihrimah Hatun.
Ben çok kibar konuşan bir insanım da beni sinirlendirdiler biliyor musunuz?
Gidelim gidelim haydi.
Özür dilemeye geldim.
Haydi haydi haydi.
Kardeşim özür dilemeye geldi.
Ayşe Hatun Sultanım de haydi. Haydi.
Bu at kimindir?
Benimdir.
Bizimdir.
Mihrimah Sultan.
Satıp eşek alınız.
Niye amına?
Niye eşek alıyor ya?
Niye eşek oğlum?
Eşek miyiz biz ya? Eşek meşek.
Bize
Evet.
Biz
eşek demeye çalışıyor, anladın mı? Bizim köyde de eşek diyorlardı bize.
Bir çal çal türküyü çal. Çok hüzünlendim şu an. Çal.
Ayıptır ya, ben böyle bir şey görmemişim vallahi, bizim köyde de böyle bize
Çal. Kara Faruk. Müdürü çal.
Allah!
aşure vardı.
Gafiller sultanımıza ve
Çal, çok hüzünlendim şu an. Çal.
Ben de çalacağım lan.
La atı çaldı.
La la artık çaldım.
La atı çaldı.
La bırak la atı.
La atı çaldı. Lan atı bırak.
Lan mor kılıklı.
La atı.
Oo daha iyisini verdi bize. Oo.
O daha iyisini verdi.
Neyse.
Vay
Verin.
Son model at, son model at kardeşim.
vay vay.
Neyse verin verin.
Ben sattım mı ne anladım ya. Gel geri dön.
Hayır vermeyeceğiz.
La atı niye çalıyor?
Neyse verin. Ne olacak?
Satıp geri aldı.
Hadi müzik eşliğinde özür dile.
Yanlışlıkla aldım ama.
Hadi.
Bir ata kalmadı ver.
Müzik eşliğinde özür dile hadi.
Müzik eşliğinde özür dile bakalım. Gel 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 buraya gel.
Ağalar.
Alın bakayım.
Ağalar.
Ağlar.
Ağalar. <clears throat> Yeniçeri ağaları. Bir şey söylemek isterim. Bu pire gafiller Ayşe Hatun'a Ayşe ismini kullandığı için şey yaptılar. Ayıp ettiler. Ve aynı şekilde
Asla öyle bir şey yapmadım. Kuru iftira.
onlar kim
Yalan konuşuyorlar, yalan konuşuyorlar.
ki böyle lüks bir at kullanıyorlar. Bu lüks atı ben gittim sattım, yanlışlıkla satın aldım yine.
At benimdir.
<laughs> Su arkasından.
At benimdir.
Seni pislik.
Demircilik işinden kazandım.
Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Sen kardeşim olduğun için
Bire ne
Ekmeğimi taştan çıkardım.
senden nefret ediyorum.
bilirsin?
Ekmeğimi taştan çıkararak aldım.
Sen bizim sultanımız hakkında ne konuşuyorsun he hadsiz?
Cari sultanım.
Ama
Ayşe Hatun gelin hele gel. Biz diğer tarafa geçelim.
Ayşe Hanım, ben size öyle bir şey demek istemedim.
Buyurun.
Ben döverim sizin onun yerinize. O benim kardeşim, döverim istiyorsanız.
Biz icabına bakarız
Ben size öyle bir şey der miyim?
Seni pislik.
memur bey, memur bey, biz icabına bakarız.
O kim? O kim? Sen kimsin lan?
Dur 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 dur. Kusura bakma.
Dur dur.
Aa, bana niye vuruyorsunuz?
Askerleri kılıçları indirir efendiler.
Memur bey, adam bayıldı memur bey.
Allah. Hayır! Adam sinirden delirdi, bayıldı. Allah, şifacı yok mudur?
Ayşe Hanım'ın güzelliğinden bayıldım.
Oo bakın işte bu iltifat karşısında ben bu şarkıyı çalarım.
Ben sana az önce para vermedim mi çalma diye?
Ya o paranın 10 katını atayım, sen git buradan lütfen.
Çalmayacağım. Çalma.
Helal olsun, çok zenginmiş bu adam.
Asla. Asla Ayşe Hanım.
Keseye bak doktoru.
Taç yok da. Pelerin var.
Haydi gidelim.
Ya adam bayıldı, onu boş verin. Adam nasıl bu ayılacak? Bir şifacı mı hacı yok mu?
O gelir.
De haydi.
O ayılır birazdan, arada oluyor onu öyle.
Bakma öyle. Eski Yeniçeri bakma öyle, tanıdım ben seni.
Bak ben de seni tanıdım. Topkapı'nın önünde anasının çarşafıyla dolaşan adam değil misin sen?
Hallederiz, hallederiz, hallederiz. Gidelim.
Yok yok, öyle bir şey yok ya.
Ağam
Olsun o.
silah lazım.
Oğlum atı götürdüler.
Biz öyle bir şey yapmadık.
Buyurun.
Sen değil zaten, o yaptı o.
Allah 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 Allah.
Hallederiz sultanım.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Ağlarım.
Yalandır, günahtır.
Ağlarım. Bu Kadı Efendi nerededir? Bunları bir yargılayalım.
Ya ben ne yaptım?
Kardeşler kadıya gitmedi bunlar.
Sevmek suç mu?
En son çarşıdaydı.
Sevmek suç mu?
Mihrimah Sultan söyle, sevmek suç mu?
Tamam.
Hanımefendi.
Söyle.
Onları tutuklayın. Kadı Efendi'nin yanına gidelim.
Yargılanacakları yere götürelim, kadıyı sonra çağırırız.
Koskoca bir sultanın buyruğudur asker, duydunuz.
Ya aksiyonu bozma. <laughs>
İlerleyin.
Bize böyle yakalanmalar yakışır zaten. Memur abi gidek.
Evet, götürün bizi.
Ağalar siz ne diyorsunuz?
Yakalanacaksak aşk için yakalanalım.
Bırakalım mı yoksa kadı mahkemesine çıkartalım mı?
Biz gitmeyek, gitmeyek, gitmeyek.
Kardeş kadıya çıksın bunlar.
Yok.
Şikayetçidir hatunlarda.
Yok yok, vallahi özür dilerim.
Kime aşkını ilan edecektin?
Aşk maşk yok, haydi gidelim.
Kime bir suç işlemişiz? Kime bir suç işlemişiz?
De haydi.
Bizim kellemiz af olmaya.
Hatunlara.
Ayşe Hatun haydi.
Kime bir suç işlemişiz biz?
Sultanımıza laf atmışsınız.
Bak.
Bundan daha
Tamam,
Ben atmadım.
Atmadık ya vallahi
hanımefendiyle
Aha bu attı bu.
vallahi vallahi.
Bu ibne attı.
Sultanım.
Görüşeceğiz Ayşe Hatun.
Gidelim gidelim Ayşe Hatun.
Üçünüz de gidin, kadı hanginizi
Siz de şahit olarak bizle
Gafil.
suçluyorsa verir.
beraber gelmek zorundasınız o zaman.
Sen kimsin sultanımıza şey yaptın?
Sultanım gidelim. Gidelim gidelim. Gidelim gidelim gidelim.
Pislik herif.
Ayşe Hatun.
Kardeşler sadece laf
Kardeşlerim siz bunları
Evet, itiraf
eden ağalar.
mahkemeye götürün.
ediyorum.
Ben de Kadı Efendi'yi bulmaya gidiyorum. Hadi Allah yardımcınız olsun.
Amin. Miraç kardeş gel bunları götürelim.
Vallahi bırak. Vallahi bırakın biz memur bey, bir şey yapmadık biz.
Düşün önümüze.
Gidelim.
Memur bey.
Vallahi bir şey yapmadık biz, kardeşimi
Hakkımızda ekmeğimizi
Haydi
rahat bırakın
taştan
haydi haydi.
lütfen.
çıkaran biriyiz.
Memur bey biz bir şey yapmadık.
Kardeşim sen geride dur, bunlar büyüklerin meselesi, git sen.
Sultanım bunlardan şikayetçisinizdir değil mi?
Sultanım bizi affedin lütfen.
Evet.
Sultanım.
Mihribar Sultan.
Yapmayın sultanım.
Affedin sultanım.
Sevmek suç mu?
Miraç kardeş.
Söyleyin, söyleyin.
Acıyın bize. Acıyın bize
Luna öne çık.
Siz hiç mi sevmediniz?
sultanım.
Luna öne
Günah...
Düşün peşimize.
çık. Luna. Luna öne çık.
Kardeşiniz yerine, kardeşim yerine beni öldürün.
Ön. Heh.
Düşün önüme yoksa alırım kendimi.
Ay öldürün demedim, dövün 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 yani.
Yeniçeri. Yeniçeri. Luna'yı yarım saatliğine hücreye tık. Onun dışında diğer arkadaşları da falakaya yatırın.
Hayır ya, yine mi ya?
Oh.
Sultanım önce kadıya çıkarsaydık o verir cezaları.
Ben Mihribar Sultan'ın dediğine
Tamam, Kadı Efendi'ye bu talebimi söyleyin lütfen.
Emrin olur.
talibim.
Biz gidelim ağalar.
Efendim ben kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Biz sarayda oluruz, bulursunuz bizi. Haydi sultanım Ayşe Hatun biz gidelim.
Gelin.
Yürüyün pragafiller.
Allah rızası için gidelim lütfen.
Miraç kardeş. Yeter.
Abi bizi bırakın, yeni efendiler, ağalar bizi.
Yok yok dava yok dava. Ayşe Hatun, Ayşe Hatun.
Biz daha yeni konak aldık. Daha çalışacaktık ya.
Evet, ben demirciyim ben ya.
Daha bu daha devleti Hümayun'a hizmet edecektik.
Daha yeni konak.
Ayşe Hatun.
Buyurasınız.
Haydi dedim. Bir daha söylettirme. Haydi gidiyoruz.
Ayşe Hatun söyle, söyle.
Müzik çalan hanginizdir?
Benimdir.
Hepimiz çalıyoruz müzik.
Sen
Ben kardeşlerimi yalnız bırakmam.
Ayşe Hatun söyle. Benim suçum ne o zaman? Söyle.
Ya hepimiz ya da içimiz.
düşün önümüzde. Hepiniz o zaman düşün önümüze.
Allah Allah.
Ayşe Hatun bir daha söylemeyeceğim.
Bize yakalamalar yakışır zaten.
Luna yürü. Yürü yürü. Luna yürü. Ha.
Gelesiniz.
Yürü.
Siz bir ünvan düşününüz
Ya ne yapacağınız davada ya?
ve düşündükten sonra da
Gel gel.
Olur. Pek hakim değilim şeylere ama ünvanlara.
ne oluyor bakalım burada.
Ağa beni bırakın ağam.
Memur bey, memur bey, memur bey. Beni bıraksanız bir şu iti getirseniz.
Ya benim bir suçum yok.
Yok ya.
Ya bizim bir suçumuz yoktu. Aha bu ne var ya bu ense tıraşlı.
Ya İbne ya sarkıntılık yaptı, sarkıntılık.
Girin içeri.
Öyle bir şey yok. Ayşe Hatun'un da rızası vardı.
Ensesi keldir bunun, ha bu suçudur.
Yapmayın memur bey.
Kardeş. Burada bekleyesiniz.
O sadece kör kütük aşıktı benim kardeşim.
Evet. Çal, çal kemancı çal.
Çalamam, kadı mahkemesi burası, nasıl çalayım?
Sultanımıza mı yoksa?
Hayır. O kendi benliğine aşıktı efendi.
Yok. Ayşe Hatun'a. Yanlış, bütün her şey yanlış anlaşıldı.
Ya
Ben bir güvercin uçurdum ağalar. Birazdan gelir.
Lan oğlum sussana lan.
Benim kaçacağız burada.
Salak mısın oğlum? Sus lan. Oğlum sus lan. Kapşonlar getirdiniz.
Kapşon bakayım. Kapşonu getirdiniz kapşonu.
Sultanım bizi affedin lütfen. Kardeşlerimi affedin.
Hoş geldin Ayşe Hatun.
Hatuna bak hatuna. Ayşe Hatun hoş geldiniz.
Hep senin suçun.
Ben kardeşlerimi yalnız bırakmam. Ya hepimiz ya hiçimiz.
Sultanım gelirken Ahmet Ağa'dan
Biz kardeş uğruna ölür, aşk için
Bırakmak istemedi.
ceza verecek.
hapis yatarız, anlıyor musun Ayşe Hatun?
Ya kardeşlerimle dedi ya da tek
Kusura bakmayın, geç kaldım biraz.
Kardeşimizin tek suçu size güzel bir iltifat etmektir sultanım.
Önemli değil.
Bu yakışık alır mı sence? Koskoca bir cariye.
Kadı efendi de gelir.
Onun bulunduğu makama saygısızlıktır bre.
Efendiler, sefalar getirdiniz.
Kadı efendi nerede?
Biz de sizi bekliyorduk.
Mahlukat
Hangisi hakaret etmiş sultanım, döveyim onu.
İltifat cariyeye edilen bir iltifat hakarettir.
Evet, hangimiz hakaret etti sana?
Kim etti hakaret?
He, senin
Onunla ima
La havle ve la kuvvete illa billahil hayyul azim.
Kara.
Allah Kadı Efendi.
Kadı Efendi hoş geldin.
Hoş bulduk da bu yine mi bu adam be?
Kadı Efendi ben vallahi bir şey yapmadım.
Sultan şöyle biz de öne çıkalım da davacı olduğumuz için.
Huzur hazirun. Şimdi davalılar bu tarafa geçsin.
Ah.
Davalılar da bu tarafa geçsin.
Sultanım buyurun bize davacı olduk.
Hepimiz davalıyık ama.
Sola geç,
Sultanım şöyle.
O zaman hepiniz bu tarafa geçin.
sola.
Sola geçin.
Ya ben böyle iş görmedim ya.
Kardeşlerim elinizi önünde birleştirin.
Önce davacılar anlatsın bakayım nedir bu arkadaşların yaptıkları?
Bismillah.
Diyorlar.
Kadı,
Kendi aranızda konuşmayın.
Kadı efendi.
Pis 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 pis.
Hep Kara Murat'ın suçu.
Pis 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 pis.
Hep Kara Murat yüzünden buralara geldik.
Sen ne diyorsun? Oğlum kaçacağım.
Bunu gören duyan herhangi bir şahit var mıdır?
Benim.
Biz de şahitiz ağam.
Ya bir dakika, bir şey konuşuyoruz, dur araya girme.
Kara Murat hep senin suçun.
Vallahi billahi yapmadık öyle bir şey. Yemin ederim.
Ben öyle bir şey yapmadım, yemin ediyorum.
Ben şahidimdir Kadı Efendi. Bu iki arkadaş, şu arkadaşla şu arkadaş Ayşe'nin ismini direkt hakaret etti.
Hayır.
Dediler ki, bak bir dakika bir dakika, konu sözümü kesme. Dediler ki zaten bu aşk olmaz. Birileri aşkını itiraf etmeye çalışıyordu. Bu aşk olmaz. Zaten isminde hayır yok dediler.
Kadı Efendi konuşabilir miyim?
Kadı Efendi, ben söz alabilir miyim?
Bir dakika Kadı Efendi, önce ben diyecek.
Tüm cezayı bana
Kendinizi
Bir durun.
kesin Kadı Efendi.
savunun.
Bir dur kardeşim.
Bir dakika susun be.
Bak sırayla
Kadı Efendi. Ben
kendinizi savunun. Sonra da karara varırız. Önce sen anlat.
Ayşe Hatun'u seviyordum. Sonradan buna herhangi bir hakaretim olmadı. Seven insan neden öyle bir şey yapsın?
Yeniçeri ağalar meydanda savaş var, devriyeyi kıstırmışlar.
Yani buradaki gördüğün 3 saray mensubu yalan
Yeni mi ya?
Kadı efendi, bizim gitmemiz lazımdır.
söyler.
Peki
Tamamdır.
Ola ki sana emanet buralar.
Ayşe Hatun, sevgimin de yalan olduğunu söyleyebilir misin?
Böyle şahit.
Yapma kardeşim.
Anne kardeşim kesecekler kafamızı, yapma gözünü seveyim.
Bu kara sevdadır.
Kadı efendi, ben düşündüm taşındım. Dedim ki bu Luna isimli arkadaşın, bu arkadaşın yarım saat şeyde yatması, işte bu hapishanede yatması, onun için diğer arkadaşlarının da 40'ar kez falakaya yatırılması gerektiğini düşünüyorum.
Yeter daha ya, daha yeni yaptılar ya. Sırtım acıyor.
Ben daha tam iyileşemedim.
Acısı.
Hala yaralarım var benim ama olmaz.
Bir kere burada kararı kadılar verir. Kendi kafanıza göre burada ceza isteyemezsiniz.
Ben
Bu bir.
kendi fikrimi söyledim sadece. Buna göre ceza verirseniz.
Ha, tamam, olabilir. Olabilir. Şimdi şahitler var.
Tabii.
Bu suçu yaptığınızda galiba itiraf etmişsiniz, öyle dendi. Kendinizi savunun
Yo,
Yok öyle bir şey ya.
bakalım.
itiraf etmedik. İtiraf etmedik.
Ben güzel söz söylediğim için onu itiraf ettim.
Biz öyle bir şey ne dedik ne de duyduk.
Nerede duyduk? Böyle bir şey yoktur.
Hakaret gibi bir şey söylemedik.
Kadı efendi, bu arkadaşları siz daha önce de gördünüz. Hangi sebepten gelmişlerdi bu arkadaşlar içeri?
Bence.
Bakayım hangisi? Aa, bu meymenetsiz gelmişti. Dön bakayım, yüzünü dön yüzünü. De yüzünü dön yüzünü. Ne?
Kime diyor onu? Kime diyor?
Lan
Sen sana diyor.
Sana diyor sana.
arkama.
Buraya bak.
Allah Allah Allah.
Ne oluyor?
Geliyor.
Senin tipine, meymenetine.
Bırak lan arkadaşım, bırak. Kaç kaç ne?
No.
Ulan ne oluyor?
Ne oluyor?
Lan dışarıda bana saldırıyorlar.
Yo, siz kalın burada, siz burada kalın. Sen niye millete hakaret edip duruyorsun? Söyle bakalım.
Etmiyorum Kadı Efendi.
Ne demek etme? Yine şikayet geldi.
Kadı Efendi, elinizi ayağınızı öpeyim Kadın Efendi.
Hakaret yüzünden mi geldi?
Efendi.
Gözünüzün yağı olayım Kadı
He.
Hakaret yok efendi, hakaret yok.
Efendi. Salın bizi Kadı Efendi. Hakaret yok.
Ya yalvarmayın. Sesinizi kesin.
Kadı Efendi.
Sessiz ol.
Sesinizi kesin.
Sessiz ol. Sen kimsin Allah'ın huzurunda böyle konuşursun? Benim elimi ayağımı öpsen ne olacak? Kitaba uymadıktan sonra bir edensiz.
Sen Hazreti Ayşe annemizin adına nasıl hakaret edersin? Bredensiz.
Biz öyle bir şey yapmadık efendi. Önünüzde eğiliyorum.
Üç erkek şahit, iki kadın şahit var. Etti dört. Bu sayıyla recim cezası bile verilir yemin billah.
Yapmayın Kadı Efendi.
Yapmayın efendi.
Ki o kadar ağır bir şey işlemediniz.
Verin Kadı Efendi, verin.
Kadı efendi tarihe geçeriz, yapmayın.
He he doğru doğrudur, olmaz. He olmaz.
Ağzımıza vururlar vallahi.
Ne yapsak buna, bu 40 sopa yemişti zaten bu.
Ben yiyeyim onun yerine.
O zaman
60 yesin o Kadı efendi.
Sopayla akıllanmadıysa iki katıyla 80 sopa yesin bu gerizekalı.
Ab
Ben yesem olmaz mı?
Ulan ne vuruyor kadının önünde, ne vuruyor bana?
Abimin yerine ben suçu kabulleniyorum. Eğer ceza verirseniz ben suçluyum.
Ben de kabulleniyorum.
Yok öyle bir şey.
Bu adam ahirete gittiğinde de Allah'a öyle mi diyeceksin?
Ama bu adam ölecek ölecek.
Ölmez.
Yaraları var.
Öyle ölmez.
Bakıyorum şimdi.
Kimse 80 sopa yedi diye ölmez, merak etme. Evet. Adın Kara Murat mı neyse artık ne.
Beyim ağzınız açık, dikkat edin.
Şeyse, 80 sopa yiyeceksin. Falakaya yatıracaksın.
Kaydın olursa ticket açarsın. Biz o adamı kaydı izleriz, Low RP'den şey veririz.
Beyim.
Sesin açık sesin.
ama Sesin açık.
Olabilir. Bir dakika.
Kadı efendi, Kadı efendi.
Bu ikisi de buna yardakçılık ettiği için bunlara da 40'ar sopa verelim. Uygundur Kadı Efendi. Yani siz de
Uygundur, uygundur. Uygundur. Doğru dersin Mehmet Efendi. Nerede?
Destur.
Ağalar. Bu ortadakine 80 sopa, bu iki yandakine de 40'ar sopa atın. Meydanda ibret aleme. Ne diyorsun lan? Hala ağzını ne açıyorsun?
Ben niye 80 sopa yedim? Ben bir şey yapmadım Kadı Efendi.
O halde efendi.
Asıl Luna'yı veresiniz. Asıl Luna'yı veresiniz.
Yapmadım ben bir şey yapmadım.
Dur bir kadın konuşsun bir saniye.
Hangi ikimize sarıyız ama?
Olmaz olmaz.
Cezayı sadece
Benim arkama niye
Bana diyor,
saray mensubu olan bu Yeniçeriler, ağalar verebilir. O uygun görülmez.
De haydi Yeniçeriler bunları alıp götüre.
Haydi.
O vakit Kadı Efendi bir sopa isteriz. Sopa.
Sopa evet. Sopa nerede?
Ben vereyim.
Ben çıkarayım O da olur, o da olur.
alabilir miyiz?
Haydi gelin bre deyyuslar.
Bende de vardı bir sopa Kadı Efendi.
Alasınız ağalar.
Belim ağrıyor.
Ben sana veririm, var burada.
Bismillah, bismillah.
Kara Murat hep senin suçun ya.
Yemin ediyorum bunlardan gına geldi.
Ya, Hatun'a neden laf edersin ya?
Kara mıdır, mara mıdır nedir?
Kara Murat ya.
Teller de kara değil.
Ben ne güzel seviyordum Hatun'u.
Ortadakine 80, sağındaki ve solundakine 40 sopa.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Ben 20 diyorum.
Yok, yanlış biliyorsunuz. Ortadakine 40, sağındaki solundakine 80. Yanlış biliyorsunuz.
Sen hala iftira mı atarsın ha?
Yok yok.
Ağam bence 90 sopa.
Şu meydana geç. Cezan görülecek. Haydi.
Gel buraya gel.
Üstümüzü çıkaralım mı?
Çıkarın.
Çıkarın.
Ağam müsaadenizle şuna ben sopa atabilir miyim?
At battalım at. Günlük talimini böyle yapalım.
Müsaade eder misin Hasan kardeş?
Vurun kahveye çıkamasın kahveye.
Eğil bakayım, eğil. Ya Allah! Ya Muhammed! Ya Ali! Ya Allah! Ya Muhammed! Ya Ali!
Vur ha vur.
Sabaha kadar.
Allahu Ekber. Meydan yiğit görsün.
Aa,
Alışmışsın sen kardeşim. Çok geliyorsun ya, haftada bir buradasın.
Vur kahveye çıkamasın kahveye vur vur.
Gerizekalılar.
Yetmez mi?
Abo.
Acıdan bayılana kadar vuracağım. Aha bayıldı.
Abi bayıldı. Abi bayıldı.
Abo.
Allah Allah. Bakayım şu an aldığım keseyi.
Akçeyi bırak.
Efendi, atmayın efendiler lütfen.
Bizden birileri alsın onu. Sonra geri gelince veririz.
Abi ne zaman ayılır? Ne zaman ayılacak?
Birazdan kalkar. Size de kırkar sopa değil mi?
Evet dur kemanımı şöyle
Çalarak
sırtıma vuracaksın.
Sen kardeşim. Bir de şu sopayı al da sen de bir vurasın şu deyyuslara.
Eyvallah ağam. Kaç vuracağız
Hatunlar sakin olun hatunlar. Tamam.
40 sopa.
Cezasını kadı efendi.
Ama ben daha çok dayak yedim ya.
Buyurasın efendi.
Topa gelmedi dayak yedim ben ya.
Ah! Ah!
İçimde kalmıştı ya.
Ah!
Aa.
Ah, Bismillah.
Şu işimiz bitsin. Ocağa dönelim. Orada konuşuruz.
Allah. Ah.
Vur ha vur.
Allah. Allah.
Ha.
Allah. Allah. Ah. Allah. Allah'ım.
Ayşe Hatun değer mi?
Ah. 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 Efendi dur midemden kan gelecek.
Gel buraya zenci, sen de yiyeceksin sopa.
Efendi. Efendi bayılacağım efendi. Efendi bayılacağım dur efendi.
Bu gavurun tezgahından gelin benden alın.
Aha bu da dayanamadı, bu da bayıldı.
Ağam ben de vurabilir miyim izniniz varsa?
Ama bize öldürene kadar değil. Bize öldürene kadar değil.
Tabii sıra Mustafa'da.
Ha,
Mustafa da şu sopayı alsın da bir vursun bakalım.
Yalnız bize öldürene kadar değildi.
Hatun danayı kesip getirmiş.
Ama bu ne ya?
Başlıyorum ağam izniniz varsa.
Dövüyorlar bizi ya.
Haydi başla.
Açılırsa iyi olur ama onlar da gelir.
Yapmayın, o da
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Yapmayın. Yapmayın. Çok acıyor, yapmayın.
Ya İsa, ya İsa.
Ne yapıyoruz biz?
Bize de işleyelim mi ağam?
Çok acıyor, yapmayın.
Fırlat fırlat.
Adam çık, sana da geliyor sopa. Kaçın.
İşte bu Müslümanların yaptığı kötülükler işte. Görüyorsun ya halka ne yapıyorlar?
Oh. Ya kendimden geçmişim vallahi ya.
Tamam efendiler, daha fazla bir şey fırlatmayın. Yeniçeri cezasını veriyor zaten. Buyur kardeşim.
Abi.